Ben sana her şeye rağmen elimi uzattım. Aşık falan değilim ben sana.
Boşuna inkar etme Ceylan.
Arkana bakmadan gittin sen, ben seni nasıl affedeceğim?
Birbirimize aitiz, kabul et bunu. Seni üzmemek için yaptım.
Böyle hiç üzülmedim çünkü. Korkut.
Sen ne yapıyorsun burada tek başına? Beni mi düşünüyorsun?
Tolga ile vakit geçirmekten hoşlanıyorum, evet.
Arkama bakmadım.
En azından bana yalan söylemiyor. Güvenimi boşa çıkarmıyor.
Gururumdan geçemedim, onu bir kez dinlemedim.
Hem sana ne ya? Bak, istediğimi yaparım, karışamazsın sen bana.
Yapamazsın.
Yaparım.
Yapamazsın.
Niye yapamıyormuşum?
Bunun için yapamazsın Ceylan.
Anlamadım ki ne oldu, karar verdim çok erkenden, nasibimi aldım
Hala aşıksın bana. Benim sana taktığım yüzüğü hala kalbinin üstünde taşıyorsun ya.
Al.
şimdi.
Taşımıyorum artık, tamam?
Ayrilamam ki severken, yüreğimin sesi bana hesap sorar gibi oldu.
Ne yapacaksın? Daha ne yapacaksın?
Bebeğim
Ne yapacağımı bilmek istemezsin emin ol.
beri kalbim çiçek gibi soldu.
Gerizekalı Ceylan. Ne oldu? Tolga senin elini tutacak, seni öpecek, Korkut da seni kıskanacak, öyle mi olacak? Peki sen başka bir adamın elini tutacaksın.
Ne var mesela?
Gururumdan geçemedim, onu bir kez dinlemedim.
İlk öpücüğünüz var mı? İlk el ele tutuşmanız var mı? Onun yanında sarhoş oldun mu? Sadece sarılıp sabaha kadar uyudunuz mu?
Tanrım bana sen yardım et.
Ne var anınız?
Anlamadım ki ne oldu, karar verdim çok erkenden, nasibimi aldım şimdi, Ayrilamam ki severken. Yüreğimin sesi bana hesap sorar gibi oldu.
Ne yapıyorsun?
Bebeğim o günden beri kalbim çiçek gibi soldu.
Ya bırak! Bırak! Yeter! Korkut yeter!
Bunu bize yapma. Aşkımıza yapma.
Anlamadım ki ne oldu, karar
Yeter artık, karışma hayatıma!
Tamam, beni boş ver.
verdim çok erkenden, nasibimi aldım şimdi, ayrilamam ki
Kendine yapma. Hayatını mahvetme Ceylan.
İkimizin Tolga'yla mutlu Rahat bırak.
severken. Yüreğimin sesi bana hesap sorar gibi oldu.
Ceylan, pişman olacaksın. Pişman olacaksın.
Bebeğim o Bugünden beri kalbim çiçek gibi soldu. Anlamadım ki ne oldu. Karar verdim çok erkenden.
Hiç kimsem yok benim.